Karasına deniz suyu yeterince soğumadı. Hal böyle olunca Karadeniz'in nazlı balığı hamsi bugünlerde sofralarda pek görünmüyor. Fakirin protein deposu sofraların baş tacı hamsi şu sıralar el yakıyor. Hamsının tanesi kaç lira kardeşim? 70 kuruş. Abi. 70 kuruş. Bana akşama 10 tane hamsa yerli. Hadi tamam, eyvallah. Hamsi bitti. Gibi bir şey yani. Beni tutan olmasın, yiyen de doymasın deyimi Trabzon balık gerçek oldu. Önce palamut, sonra deniz suyu sıcaklıkları derken hamsi tezgahlarda yerini alamadı. Tezgahlar boş kaldı ve hamsinin fiyatı el yakıyor. Buna bir de bilinçsiz avlanma eklenince tekneler denizden boş dönüyor. Düzensiz avcılık oldu geçen sene. Hamsi kırdılar yani. Hamsinin ee, doğum yapacağı, ürüce yerde hamsiyi kırdılar. Hamsiler yenge pahalı bugün 7 lira, bir buçuk 10. Burada kibrit söpü bu da hamsi. Gördüğünüz gibi bu kibrit söpünden eşit yani. Bu hamsiyi bu sene tutarlarsa gelecek sene bu insanlar ne yiyecek? Bu hamsi katli katliamına bir an önce dur demek lazım yani. Böyle olsa neyse bunu herkes yer. Fakat bu hamsi çok ince. Hamsinin fiyatı ana vatanı Trabzon'da bile 7 lirayı gördü. Şu anda 7 lira, 8 lira. Ne diyelim? Allah ee, vatandaşlara sabır gelsin. Hamsinin bitmesi balıkçıyı da vurdu. Tezgahların çoğu kapandı. Hamsi yok. Balıklar az. Fiyatları biraz pahalı. Haliyle insan herkes alamıyor. Peki Trabzonlu ne diyor bu duruma? Trabzon'lu olup da en az iki ay hamsi yiyeceğiz ki bizim canımız üzerinde bize tutsun. Önümüzdeki yıl ay ayakta kalalım. Karadenizliler için hala Kaftan'ın ardında bir umut var.